Kahramanmaraş İstiklal Spor Basketbol Takımı, yeni sezon öncesinde yönetim, teknik heyet ve oyuncularla birlikte basın toplantısı düzenledi. Kulüp Başkanı Hikmet Gümüşer ile başantrenör Levent Demirci, toplantıda hem geçen sezonun değerlendirmesini yaptı hem de 2025-2026 sezonuna ilişkin hedeflerini açıkladı.
Biliyorsunuz Kipaş İstiklal Basketbol Kulübü, İstiklal Spor Kulübümüzün bir parçası. İstiklal Spor Kulübü'nün branşlarından bir tanesi. Hem basketbolda hem de futbolda bu sene inşallah yine güzel işler yapmaya gayret edeceğiz şehrimizde. Biz de bu sene Basketbol 1. Ligi'ndeyiz. Bu Kahramanmaraş tarihine bir ilk. Kahramanmaraş tarihine ilk defa Basketbol 1. Ligi oynanacak. Ve ilk defa yabancı oyuncularımızla basketbol oynayacağız. Sezonumuz 20 Eylül'de açılıyor. 20 Eylül saat 14.45'te ilk maçımızı Kocaeli Kağıt Spor'la yapacağız. Buradan tüm Kahramanmaraş halkını maçımıza davet ediyorum, bekliyorum. Biletlerimiz ücretsiz. Yine aynı geçen seneki gibi gelebilirler. Özellikle çocuklara bu sporu sevdirebilmek amacıyla onların katılımları, onların maçlara velileriyle beraber gelmesi oldukça güzel bir gelişme olur. O yüzden biz herkesi 7'den 77'ye herkesi sahamıza davet ediyoruz. Bu sene takımımız, geçen seneki takımımızdan 4 oyuncumuz bizimle birlikte. Aynı zamanda 8 tane de yeni transfer yaptık. Bunlardan 2 tanesi Amerikalı oyuncular olmak üzere. Oldukça güzel bir kadro kurduk. Hücum yönü çok kuvvetli bir takım kurduk. Ve hedefleri olan bir takım kurduk. Bu sene evet, yani biz Süper Lig'i her zaman hedefliyoruz. Her zaman üst lige çıkmayı arzuluyoruz. Fakat ilk hedefimiz, kısa vadedeki birinci hedefimiz evimizde maç kaybetmemek ve bu salonda her maçımızı galibiyetle tamamlamak. Tıpkı geçen sene olduğu gibi.
Hedefimiz kendi sahamızda hiçbir maç kaybetmemek. İkinci hedefimiz de inşallah playoff'lara kalabilmek. Ben bunun için önümüzde bir engel göremiyorum. Gerçekten gerek oyuncular olsun, gerek staff olsun hepimiz var gücümüzle çalışıyoruz. Aynı şekilde bu yıl da bu ligde hem maskotumuz olacak, gerek çocuklarla ilgilenmesi için, gerek burada işte sahada gösteriler olacak, maçlarda yarıda etkinliklerimiz olacak, bir sürü İstanbul deplasmanımız olacak. Ya biz tekrardan bu sene halktan tek beklentimiz bu takıma sahip çıkmaları. Biz ne kadar burada sahip çıkıyorsak bu sene çok daha zor bir sene.
Bu sene yükümüz ağır, <clears throat> zor bir ligdeyiz ve çok ciddi anlamda bütçeli takımlar var. Onların arasından sıyrılıp bir şekilde biz bu takımı playoff'a sokmaya çalışacağız. Dediğim gibi yükümüz çok ağır. Bunun üstesinden gelebilmemiz için siz basın mensupları, değerli Maraş halkının bizi ciddi anlamda desteklemelerini bekliyoruz. Yani kötü zamanlar da geçireceğiz burada. Ama el birliğiyle bir şekilde ayakta kalmalıyız burada.
Vallahi çalışıyoruz. İşte bu hafta cumartesi günü ilk maçımız var. Fikstür de bizden yana. Yani bu fikstürü kullanıp kazanarak başlamak çok önemli. Yani taraftarla burada kazanıp başlarsak zaten geçen seneden biliyorsunuz. Burada kaybederek kazanarak başlarsak çok iyi yerlere geleceğimize inanıyorum. Güzel bir ortam oldu. İnşallah sezon sonu iyi bir yerde Bitiririz diye düşünüyorum.
Her şey yolunda şimdilik. Çalışmalarımız iyi geçiyor. Taraftarların desteğini burada çok duydum. Geçen sene de takip ediyordum. Burayı cehenneme çeviriyorlar yani. Gelecek bütün takımlar için sıkıntı burası. Evimizdeki bütün maçları almaya çalışacağız. Halkımız bizi yalnız bırakmasın, desteklemeye devam etsinler. Olabildiğince salonu dolduralım.
Merhabalar, ben Gökhan Akkoyun. Geçen sene Bursa finalde oynadım. Bu sene Maraş'ı temsil etmek için buraya geldim. İnşallah burada çok iyi şeylere imza atacağız tekrar. Geçen sene yaşandı başarıyı bu sene aynı şekilde tekrar yaşatmak istiyoruz. Biz burada saha içinde olan her şeyi yapacağız. Elimizden gelenden fazlasını yapacağız bu şehir için. Bu şehrin de bize destek olmasını istiyoruz. Ve buraya gelen her takımın buradan çıkmanın kolay olmadığını göstermek için mücadele etmek istiyoruz. Ve sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız. Hepinizi cumartesi günkü 2.45'te olan maçımıza bekliyoruz.